Hoş geldiniz. Lilak dün gece video çekmiştim. Beğendiğimi söylemiştim. Hisse açıldı. Şu anda saat 10. Artı 4 açtı. Hemen artı 5'e doğru gitti. Şu anda gördüm artı 6. Yani bayağı yükseklere gitti. Ben aldım mı? Alamadım açıkçası çünkü yüksek açtı. Bir de ben borsada tekrar bir geri çekilme olabileceğini düşünüyorum hissenin. Lilak belki tekrardan şöyle bir 22'lere falan gelirse o zaman düşünebilirim. Çünkü borsa bir tepki geldi yani dipten. Ama biraz önce artı 4'ten alanlar, açılışta alanlar. Şimdi tekrar baktım artı 7 olmuş. Şimdi artı 6. <laughs> Sürekli inçik yapıyor. Evet, şimdi tekrar artı 5'e düşmüş. Bak artı 5 fena değil. Hani artı 7 falan yüksek ama artı 5 bence fena değil. Hatta şimdi canlı şeyi açtım. Burada aracı kurumla bağlanınca anlık fiyat geliyor. Evet, gaplı açmış. Olsun bakalım. Şimdi hissede bir potansiyel varsa eğer siz de bir fikir sahibi olun. Şimdiden aklınızda olsun. Çünkü halka arz fiyatının epey altında, yani bu fiyatlar daha bir şey değil. Bir de önceden aklınızda olsun ki hani tekrar iyi fiyata gelirse, diyelim ki Lilak 22'ye düştü. O zaman hemen bir hızlı olursunuz, yani planınız olur önceden bilirseniz. Bu yüzden borsa iyiyken de kötüyken de araştırmaya devam. Lilak tekrardan şöyle bir 21.70'lere düşerse bence kaçırmamak lazım. Şimdi dün bir bakış attım bilançoya. Şimdi detaylara bir daha bakalım. Yani tam videonun başında böyle söylüyorum ama detaylarda belki bir şey fark ederim. Video sonunda belki işler değişir. O yüzden videonun <laughs> başına değil sonuna bakın. O yüzden şimdilik beni takmayın yani. Video sonunda takın ama. Şimdi burada genel müdürün bir değerlendirmesine göz atayım. Piyasa zorluydu diyor. Ulusal piyasalar da zorluydu diyor ve daralmalar vardı diyor. Buna rağmen firmamız satış tonajını geçen yıllar dönemine göre %15 arttırdı. Faaliyetlere ilişkin gelişmeler: Erzurum'da fazlar halinde ilerleyecek fabrika yatırımıyla Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesinin temizlik kağıdı alanının faaliyet gösteren ilk ağır sanayi tesisinin kurulması planlanmıştır. Fon kullanım raporuna bakacağım. Halka arz gelirleri nerelerde kullanılacaktı? Erzurum'daydı zaten %30'u. %15'i Ergene'de, %15 yenilenebilir enerji, %30 işletme sermayesi, %10 finansal borçluluk azaltılması. 2023 yılının ikinci yarısında altyapıya başlandı. 17 Mayıs 2024'te temel atıldı. Erzurum'dan sonra işte burada yapılacak bu şeyle sonra Azerbaycan, Gürcistan, Irak gibi yakın coğrafyalar ve Türkiye Cumhuriyetleri temizlik kağıdı ihracatı yapılması hedefleniyor. Toplam yatırım tutarı 3 milyar TL üzerinde olması öngörülmekte olup 2025 yılının ilk yarısında birinci fazı faaliyete geçecek. Şimdi 2025 ilk yarısında diyor tabi bu ama yok işte piyasa sıkılaşır bilmem ne olur uzar muzar. Yani 2025 ikinci yarıya göre kendinizi hazırlayın. Bu bir beklenti. 2025 ikinci yarıya daha var. Şimdi bakalım hissenin rasyolarına. Lilak'ın FD FAVÖK'ü 5. FK'sı 12. 12 FK. Şimdi ama borcu var mı yok. Şimdi bakıyoruz net borç eksi, yani kasadaki para fazla. Ve iki çeyrektir Faiz kazancı yazmaya başlamış. Şimdi faizler enflasyonun altında. Bu yüzden faiz kazancı yazanlar parasal kayıp yiyor ve karı düşük geliyor. Ama FAVÖK'e baktığımızda FAVÖK iyi gözüküyor. Yani FD FAVÖK'ü 4.60, hem de faiz kazancı var. Yani bu FAVÖK'ün içinde faiz kazancı yok yani. Bu FAVÖK'ün üstüne bir de faiz kazancı var. Bir de üstüne yatırım yapıyor ve hikayesi var. Dolayısıyla bence ucuz. Yani 4.60 FD FAVÖK bence ucuz. Tahta büyüklüğü 2.7 milyar. Tahta böyle orta boy gibi bir şey. Bu arada FinTables FD FAVÖK'ü 3 gösteriyor. FK'yı 11 gösteriyor. Takası merak ediyorum. Herkeste az az var. Haftalıkta Citi güçlü satmış. Bank of <laughs> iyi almış. Aylıkta da aynı şekilde. Başka da öyle çok şey yok. Yani Bank of'ta ilginç şeyler oluyor. Citi vakıf, yani vakıf çok az ya, bu Citi ne yapıyor böyle? İlginç. Şimdi bu 2025'te ne olacak? İlk etapta Tekirdağ Ergene'deki mevcut Lilak fabrikasından getirilecek bobin kağıtlar işlem tuvalet kağıdı, havlu kağıt, mendil, peçete gibi temizlik kağıdı ürünlere dönüştürülecek. 2027 yılı itibariyle ise kağıt üretim hattının da Erzurum'da faaliyete geçmesi. Oo, daha çok var. Ve yıllık brüt 35 bin ton kağıt üretim gerçekleştirilmesi planlanıyor. Ve toplam kapasite 271 bin tondan 306 bin tona çıkması. Kapasite kullanım yükselecek. Erzurum için 235 milyon TL yatırım harcaması gerçekleşmiş. 209 milyon halka arz gelirinden elde edilen fondan. <laughs> Ya şimdi ama burada ne diyor bakın. 3 milyar TL diyor. Ya, toplam yatırım tutarı 3 milyar TL üzerinde olması öngörülmekte olup. E şimdi 235 milyon daha bir şey değil ki. Bir de zaten 2025'te açılacak ama kapasite artışı olmayacak 2025'te. Tekirdağ'dan getirilecek Erzurum'a 2027'de artış olacak anladığım kadarıyla. E şimdi o zaman yani daha 2027'ye daha çok var. <laughs> Yani 2030'cu sasacılar gibi olmasın yani durum. Ha tam şimdi hisse ucuz, Lilak zaten ucuz, hani öyle bir durum olmaz da. Yani 2027'yi boş verin siz. Şu anki mevcut duruma bakın bence. Çünkü vakit nakittir. Hissenin FDF 4.60 ucuz. Yani hisse şu anki haliyle de ucuz. Net borç kasada 2 milyar para fazlası var. 15 milyar toplam varlık, 3.6 milyar toplam borç, geriye kalıyor 12 milyar, 11 milyar öz kaynak. Yani firmanın nakiti güçlü, borçluluğu az. Firma güçlü bir firma. Cari oranı da kontrol ederiz bilançoyu açınca. Bu dönemde kağıt üretim kapasite oranı %91. Bir önceki döneme göre tonaj olarak %14 artış göstermiştir. Bakın %91, yani büyük bir kapasite kullanım oranı var. Ha peki. Tamam, çok çalışıyorsun ama ne kadar kar ediyorsun? Şimdi bazı kağıt hisseleri mesela pek kar etmiyor. Zayıf bilançolara. Selüloz fiyatları önemli. Şimdi kağıt selüloz endeksi. Neredeydi bu? Yo, bu değil. Ben şuraya yazıyorum. Ne tımmış? Ha evet, pulp paper, tamam bulduk burası. Şu Nikkei 500 görünce Nikkei 500 sandım. Yani görüyorsunuz grafiği. Şu anda çok manyak fiyatlarda değil kağıt selüloz. Mesela Rusya-Ukrayna savaşı zamanı çok manyak yerlere gitti. Gerçi 2024-03 daha o değil mi? Rusya-Ukrayna savaşı ne zamandı? Rusya-Ukrayna savaşı ne zaman başladı? Evet, 20 Şubat 2014 diyor. Hayır.
24 Şubat 2022'de Putin askeri operasyon ilan etmiş. Yani ilginç. 2024'te niye uçuşa geçti? Bu da 2021 06'da uçuşa geçmiş. Bir de 2023 08'de de bir atak yapmış. Şimdi evet, yani selülozun grafiği önemli. Selüloz fiyatları yükselirse kağıdın ham maddesi selüloz çünkü o zaman kağıt da yükselmiş oluyor otomatikman. Burada Ar-Ge fiyatlarını tanıtıyor. Burada bir sürü bilgiler var. Bobin kağıt, sıkı bazlı üretim ve mihver boru yatırımı ile ürün geliştirmeleri yapmış mesela. Ya burada bir sürü anlatıyor. İşte Sigma eğitimleri falan. Böyle bir şeyler. Bunları daha detaylı okuyabilirsiniz. Temettü veriyorum, bakıyorum mesela 30 kuruş temettü gözüküyor mesela. Yani az da olsa temettü veriyor. Yatırım yapıyor olmasına rağmen temettü veriyor. Firmalar bence temettü vermeli ama çok çok az vermeli. İyi yani, hani az temettü vermesi iyi. Hatta daha daha az bile olabilirdi. Çok temettü verenleri sevmiyorum. Temettü vereceğine git yatırım yap diye düşünüyorum. Şimdi finansal raporu açalım. Önce nakit akış tablosundan başlıyorum. Bu bir öncekiydi. Şu bu dönem, evet Eylül. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları 59 milyon ama dolar. Yani burada dolar bazlı vermiş. Ha, TL bazlı da vermiş zannediyorum 2 milyar. 9 ayda 2 milyar nakit akışı. Evet, şurada 1000 TL diyor. 3 sıfır ekliyoruz. Hani bu 9 ayda dönem karı 1 milyar ya ama işletme faaliyetinden 2 milyar nakit akışı elde ediyor. Gayet güzel. Yatırımlara 474 milyon para harcanmış. Finansmandan ne olmuş? Şimdi halka arza zaten 3 milyar girdi. Geldi yani, evet. Borçlanmadan kaynaklı net girişi 1.3 milyar yeni borçlanma yapmış. 1.8 milyar borç ödemiş. 183 milyon da faizini ödemiş. 190 milyon temettü ödemiş. Kira sözleşmelerinden kaynaklanan borç ödemesi yapılmış. Ha, bu düşük, şu altındaki yüksek. Finansman faaliyetleri için enflasyon etkisi, bunda yüksek bir eksi gelmiş buradan. 347 milyon da faiz almış. Şimdi alınan faiz 347 milyon. Ödenen faiz 183 milyon. Yani alınan faiz ödenen faizden daha fazla. Ama firmada yeni borçlanma var 1.3 milyarlık. Tabi bu 9 ay içinde. Yani yine de olmasa daha iyiydi ama kabul edilebilir bir durum. Firmanın büyüklüğünü düşünürsek. Bir de bir öncekini açtım. Şimdi 6 aylıkta bir kontrol etmek istiyorum. 6 aylıkta borçlanmadan kaynaklı net girişi 1.25 milyardı. Yani bu 3 ayda çekilmemiş aslında bu borç. Daha önceden çekilmiş. Şimdi bakın 6 ayda işletme faaliyetinden nakit akışı 444 milyondu. Şimdi 9 aya geldik 2 milyar. Yani aslında bu bilanço gerçekten çok iyi gelmiş. Yani bu dönem inanılmaz bir nakit akışı elde edilmiş aslında. Hisse ne yapmıştı? Artı 6 ama aslında yani tavana bile gidebilirdi yani. Evet, 21.70'lere gelirse, 22 gelirse düşünülebilir görüşü güçlenerek devam ediyor şimdilik. Ha bir de şu da var. Şimdi evet, borçlanmadan kaynaklı nakit girişi var. 1.3 milyar ama 1.8 milyarda borç azaltım var. Yani ödediği borçlar gidenler daha fazla. Evet, yeni borçlanmayı yeni faizle yapıyor olabilir tabii ki.
Doğru. Ama yine de ödediği epey daha fazla gibi. 1.8'e 1.3, yani aradaki faizin işte %40'tan %45'e çıkması eksiye indirmez. Çünkü ödediği epey daha fazla. Gelir tablosuna bakalım. 1 Temmuz 30 Eylül arası bu 3 aylıkta hasılat 3 milyar. Geçen yılın aynı dönemi 3.7 milyarmış. Muhasebe var mı? Parasal kayıp kazanç yazıyor. Evet, enflasyon muhasebesi var. Geçen yılın aynı dönemin enflasyonlu haline göre hasılatı düşmüş. Brüt karı da düşmüş. Esas faaliyet karı iyi. Niye? Çünkü geçen esas faaliyetlerinden diğer gelirlerde büyük bir eksi yemiş. Döviz artışı kaynaklıdır tahminim. Geçen yıl kur farkı gelirinden eksi yazmış. Bu dönem kur farkı gelirinden artı yazmış. Firmanın finansman gelirleri 361 milyon, finansman giderleri 227 milyon. Bakın finansman geliri daha yüksek. Yani firma nakit akışı açısından başarılı. Evet, yatırım hemen yapılmayacak. Yatırım hemen yapması için borca batması lazım. Hızlı borçlanırsan yatırımda hızlı yaparsın. Ha, firma dengeli gidiyor. 218-217 milyon enflasyon muhasebesinden eksi yemiş. Kar törpülenmiş. Ama burası sanal birazcık biliyorsunuz. Bu kasadan çıkmıyor yani. Nakitler kasada 4.7 milyar nakit var. 2023 sonunda 1.3 milyarmış. Ama tabii bu 6 ay içinde halka arz şey oldu ya. Haziran'da 3.3 milyarmış. Şu anda 4.7. Yani yine artış var ama 3 ayda. Ama finansal varlığı varmış 524 milyon. Bu gitmiş. Yani finansal varlıklar nakitlere geçmiş gibi. Ticari alacakları 9 ay içinde bir tık azaltmış. Stoklarda bir tık artış var. Firmanın toplam kısa vadeli yükümlülük 3 milyar. Peki dönem varlığı ne kadar? 9 milyar. Alacakları çıkar 6 milyar. Yani 6 milyar dönem varlığı var. 3 milyar kısa vadeli yükümlülüğü var. Cari oranı oldukça iyi. Firma gerçekten borçluluk anlamında çok rahat bir firma. Yani bu konuda içiniz rahat olsun. Lilak batmayacak bir firma. Çünkü iyi yönetiliyor, güçlü. Cari oranı iyi, borçluluk durumu iyi, finansal gelirleri daha yüksek. Google'a Lilak kağıt yazıyorum. Ne üretiyor? Şurada resimler çıktı. Sofia, Milo. Evet, bilindik firmalar. Kasadaki nakitlerin faizine bakmak istiyorum. Şimdi toplamda 4.7 milyar nakit var. 1.4'ü dövizde. Faiz oranı %5. 2,5 milyar da para piyasası fondu. O para piyasası fonu zaten kral. Şu anda iyi kazanç getiriyor. Finansal borçları 2.5 milyar ve çoğu da dövizde. Dövizde gidemiyor şu anda. Yani firma hem borçları gidemiyor hem nakitlerinin faiziyle iyi bir kazanç elde ediliyor. Ve finansal gelirleri daha yüksek. Bakın 509 milyon FAVÖK var. 134 milyon da faiz kazancı var. Sadece bu 3 aylıkta. Net yabancı para pozisyonuna bakıyorum. Bu da artı. Yani 1.6 milyarda döviz pozisyonu pozitifte. Ticari alacakları döviz bazlı. Parasal finansal varlıkları var döviz bazlı. Yükümlülüklerde de döviz bazlı şeyler var ama toplam varlıkları daha fazla döviz cinsinden. Şimdi Lilak'ta püf noktalar. Firma finansal açıdan iyi yönetiliyor. Yatırımların bitmesine daha var. Yatırımlara göre yatırım yapmayın. Mevcut bilançoya bakın. Bu kırmızı olacaktı aslında. Çünkü yatırımların bitmesine daha var. Mevcut bilançoda rasyolar uygun. FD FAVÖK özellikle uygun. Kasadaki parası fazla ve kasadaki paranın faizi yüksek. Borçlar döviz. Bu yüzden borçların faizi düşük.
Döviz pozisyonu da artı, halka arz fiyatının çok altında ve zaman da geçti. Grafik olarak da uygun gibi. Sektör heyecanlandırıcı değil, bu eksi bir özellik. Yani tuvalet kağıdı kimseyi heyecanlandırmıyor. Teknoloji, yazılım falan olsa o heyecanlandırırdı. Hissede şu anda bir atak geldi. Tekrar 22'ye geri gelirse düşünmek lazım. Evet bakın bir atak var yani. Tekrar artı 5'e düşmüş son durumda. Bir artı 7 falan yapmıştı bugün. Onun öncesinde zaten bir tık atak vardı. 3 yeşil. Tabi endeks atak yaptı. Yani piyasa iyiyse hisseler de iyi oluyor ama tekrardan şöyle bir 22'ye geri gelir mi tekrar bilmiyorum ama hani şöyle bir zikzak yapsa şöyle bir 22.70'e falan bir daha geri gelebilir. Geri gelecek olursa yani. Ha gelmezse kalan sahalar bizim. Bunun dışında para piyasası fonu iyi kazandırıyor. Hisseler de yükselsin. Şimdi hem hisse var hem fon var diyelim ki. Tam ikisi de yükseliyor şu anda. Borsa bir tık daha iyi birkaç gündür. Zaten borsa iyi ise her gün %1-2 yükselse zaten çok iyi. Keşke öyle olsa her gün. Borsa iyiyse borsa. Borsa kötüyse sepet. Tekrar 21.70, 22 buralara gelirse düşünmek lazım. Ama 22.70 de fena değil yani. 22.70'i şöyle zikzaka göre buldum. İşte 23.14 oldu bu sefer zikzak. İşte kendinize ruh halinize göre böyle zikzaklar çizerek bir şeyler bulabilirsiniz. Uzun bir aradan sonra bir hisseyi beğendim. Puanım 7.5 ama yani şu uyarıyı da yapıyorum. Yani hisse geri gelirse eğer, yani şöyle bir 23, 22 buralara geri gelirse. Mesela ben buradan Lilak alır mıyım? 24,5 liradan almak istemiyorum. Niye? Çünkü atak yaptı. Piyasa kötü. Yok faiz yüksekti, bilmem neydi. Dünyadaki olaylar, savaşlar bilmem bizi etkiliyor. Yok işte bilmem nereye saldırı. Şimdi bunları görünce ben hisseleri dipten almak istiyorum. Atak yapmış hisselere bulaşmıyorum. Peki ya daha da giderse o zaman kalan sahalar bizim, başka hisse bulurum yani. Önemli olan doğru yerden almak bence. Bu yüzden siz bu Lilak videosunu şimdiden izleyin, aklınızda olsun. Nereden alacağınıza dip mip onları kendiniz kafanızda bir plan oluşturun. Alım yeri neresi olmalı, bir strateji oluşturun. Ama bunu yapmadan önce de firmayı tanıyın yani. Önceden firmayı tanı, sonra uygun fiyatı yakalarsan alırsın. Ama uygun fiyata geldi, hadi firmayı araştırayım. İşte o doğru değil. Sen onu araştırasıya kadar zaten hisse uçuşa geçer. Evet, firmayı beğendim. Puanım 7.5 10 üstünden. Bu rasyolara göre şeylere göre ama grafik olarak dediğim gibi daha iyi yerlere gelebilir belki. Video izleyenler eğer abone değilse 100.000 abone olmak için abone olursanız çok memnun olurum. Ve katıla basıp 100 liralık üyelik alırsanız burada da yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir hisse olursa bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.